Türkiye'nin sığınmacı politikası, FETÖ'nün hain darbe girişimi ve terörle mücadele. İşte Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda ele alacağı 3 başlık.
Mr. Sergey Lavrov, Minister of Foreign Affairs.
Cumhurbaşkanı Erdoğan 19-22 Eylül tarihleri arasında 71. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu için Amerika Birleşik Devletleri'ne gidecek. New York'taki zirvede Cumhurbaşkanı Erdoğan da bir konuşma yapacak. Devletin zirvesi ayrıca ikili görüşmelerde bulunacak.
For this meeting, and we have
Cumhurbaşkanı Erdoğan Türkiye'nin dünyaya örnek sığınmacı politikasını anlatacak. Devletin zirvesi Suriye'de kalıcı çözüm önerilerini de liderlerle paylaşacak.
2014-688, please raise their hands.
Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Barack Obama 20 Eylül'de mültecilere yardım, iş ve eğitim imkanı toplantısına ev sahipliği yapacak. Türkiye'yi o toplantıda Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan temsil edecek. Cumhurbaşkanı Erdoğan mülteci sorunu, Suriye ve Irak krizlerine çözüm önerilerini liderler zirvesinde gündeme taşıyacak. Cumhurbaşkanı Erdoğan Fırat Kalkanı operasyonu ile ilgili de bilgi verecek. Türkiye'nin Fırat Kalkanı operasyonundaki haklılığı ve operasyonun meşruiyeti Birleşmiş Milletler Genel Kurulu kapsamında anlatılacak. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Türkiye'nin terör örgütleri DAEŞ ve PKK'nın Suriye kolu YPG'ye karşı verdiği mücadeleyi anlatacak. Ve FETÖ ile mücadele. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın New York'taki temaslarında ajandasındaki önemli başlıklardan birisi de FETÖ ile mücadele. Cumhurbaşkanı Erdoğan liderlere 15 Temmuz darbe girişiminin arkasında FETÖ elebaşısı Gülen bulunduğunu bir kez daha aktaracak. Erdoğan ülkelerin ikili anlaşmaları ve uluslararası hukuk kuralları gereği FETÖ'nün elebaşı Gülen'in iade edilmesi gerektiğini vurgulayacak.